Evet, burada katlama yaptığımız için şurası nedir? sekizdir. Şurası sekiz. O zaman bunu katlayınca bu da mı sekiz oldu şöyle? Bunun dışında şurası dörttü. O zaman burası ne oldu? dört oldu. Aynı şekilde bu tarafta da ne var? Katlayınca bir sekiz oluştu. Burası dört ise burası nedir? dört. Biz ne arıyoruz? X arıyoruz. Şunları da bir yazalım. Açı ortay oluştu burada. Yani şu alfa, şu alfa, şunu alfa, şunu alfa diyebiliriz. Evet, bunu katladığımda şuradaki açı ne olacak? doksan olacak değil mi? Şuradaki açılar doksan olduğu için. Aynı şekilde bu doksan olduğu için buradaki açı da doksan olacak. Evet, burada paralellikten dolayı şunlar nedir? Paralel. O zaman şu alfa dediğim açıyla burada şuradaki açı nedir? Aynıdır. O zaman bu da nedir? Alfa. Şurası da alfadır. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgenimiz oluştu. Yani şu uzunluğa A kadar desem o zaman burası da ne olacak? A kadar olacak. Aynı şey bu tarafta var. Yani yine alfalardan dolayı şunlar birbirlerine eşit. O halde evet, şuradaki parçaya A dedik. O zaman burası da ne oldu? A oldu. O zaman B C'nin tamamı on altı olduğuna göre bu ortadaki uzunlukta on altı eksi iki A kadar oldu. Bunun dışında e, şuralar tamamı sekiz olduğuna göre şurası sekiz eksi A oldu değil mi? O zaman burası da nedir? sekiz eksi A'dır. Şimdi burada şu diklik. Evet, burada B A üssü ve şu noktanın oluşturduğu üçgen. Bir dik üçgendir. Yani şurası dört, burası sekiz eksi A, burası A. Bu da özel üçgen. Nedir? beş verdiğimde sağlıyor. O zaman burası kaç olacak? üç. Evet, bizim için lazım olan yerleri bulduk. O zaman şurada benzerlik yapacağız. Üzerinden renkli gidip göstereceğim. Şu üçgende benzerlik yapacağız artık. Cevap buradan gelecek. Şimdi bu üçgeni yan tarafa çiziyorum. İçerisi çok karıştı çünkü. Şöyle şuradan paralel. Ne dedik buraya? on sekiz eksi iki A. A'yı kaç bulduk? beş. on sekizden on çıktı. Pardon, on altıdan on çıktı. O zaman şurası altı mı oldu? Sonra A'yı kaç bulmuştuk? beş. Burası beş ise sekiz eksi A. Burası da kaç yapar? üç. Şimdi ne diyoruz o zaman? beşin kime oranı? sekize oranı. beşin sekize oranı. altının x'e oranı diyeceğiz. Buradan da kırk sekiz bölü beş gelecek.
Dikdörtgen şeklindeki ön yüzü mavi, arka yüzü beyaz, beyaz kısmının uzunluğu dört birim olan şekildeki havlu şekli bozulmadan aşağı yönde ne yapılıyor? Çekiliyor. Çekildiği zaman şekil birdeki mavi bölgenin alanı şekil ikideki mavi bölgenin alanına oranı ne oluyormuş? üç bölü iki. O zaman alanları üç bölü iki oluyorsa tabanları aynı olduğu için demek ki burası üç A kadarsa şurası üç A kadar dersek o zaman burası neye dönüştü? iki A'ya dönüştü değil mi? Evet, yukarıdaki havluda mavi kısım üç A ise o zaman onun katlanmış hali bir de öbür tarafta düşündüğünüzde ne olacak? altı A olacak. Bir de ne var? dört var. İşte bu havlunun toplam uzunluğudur. Alttaki havluda da iki A'lık kısmı açtığınızda ne gelir? dört A gelir. Demek ki bir de ne ekleyeceğiz? on iki ekleyince havlunun uzunluğu olacak. Yani iki A eşittir sekiz, A eşittir dört. X üç A'ya eşit olduğuna göre o zaman X eşittir on iki olur. Şekildeki dikdörtgende bir açıortay vermiş. Orayı bire üç oranda bölmüş. Bu açıortay sorularında Z'yi kullanabilmek için şunu şöyle ne yapıyorum? Şekli tamamlıyorum. Bunu tamamladığımızda şuradaki açılar nedir birbirine? Eşittir paralellikten dolayı. O zaman ikizkenar üçgen oluştu. Yani şuradaki kenarla şu kenarın tamamı nedir? Eşittir birbirine. Ayrıca burada bire üç kelebek benzerliğimiz var. Şimdi bu kelebek benzerliğinden şunu söyleyebiliyorum. Bura altı ise şu uzattığım kısım ne olacak? iki birim olacak. Evet, burası iki birim olacak. Şuranın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Şimdilik oraya A diyorum. Buraya A dersem o zaman ikizkenar üçgen olacağı için burası ne olacak? A artı iki olacak. Bura A artı iki. Şurası kaç? dört. A B uzunluğuyla D C uzunluğu da birbirine eşit mi? O zaman X dediğimiz ne olur? altı eksi A olur. Şurada bir üçgenimiz oluştu. O halde yeşille taradığımız üçgende özel üçgen mi? üç, dört, beş mi? dört olunca ilk aklımıza gelen ne? üç, dört, beş. Evet, beş olması için iki vereceğim. Pardon, beş olması için üç vereceğim. Değil mi? O zaman sağlıyor. Yani burayı beş aldığımızda burası da otomatikman ne oluyor? üç. Demek ki x'in değeri kaçmış? üç.
Şekil bir dikdörtgen B D köşegeni çizilmiş. C F ile C E birbirine eşit, onu şekilde gösteriyor. Bunun dışında D B eşittir D B. Köşegen kime eşitmiş? A E eşitmiş. Burada şimdi köşegenle A E kesiştiği için bir de dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit. O zaman biz de kim alıyoruz? A C köşegenini alıyoruz. Çünkü bu da kime eşittir? D B'ye eşittir. O zaman burada e, bu A E'ye eşit olduğuna göre şöyle bir ikiz kenarlık oluştu. Şimdi bu ikiz kenarlıkta açıları yazmaya başlayalım şimdi. Evet, yazabileceğimiz açılar. O halde açılara harf veriyorum. Şimdi şuradaki açıya alfa desem, buradaki açıda ne olacak? Alfa kadar olacak. Burada ikizkenarlığımız var. O zaman şuradaki açının tamamı ne kadardır? Alfa kadardır. Buradaki açı alfa kadar. on dört var. Bu on dördü. O zaman şuradaki açı doksan derece ise buradaki açıyı bulabilirim. Buradaki açı ne olacak? doksandan on dört çıkınca yetmiş altı. Demek ki taban açılarım yetmiş altışar derece olacak. O da ne yapıyor? yüz altmış, yüz yetmiş, yüz altmış, yüz elli iki. yüz elli ikiden işte kaç? yüz seksenden yüz elli iki çıkartacağız. yirmi sekiz mi oldu? yirmi sekiz derece oldu. Ayrıca şuradaki açıda ne kadardır? X kadardır. O zaman bu üçgenin taban açıları ne kadar? X artı yirmi sekiz. E, taban açısı aynı zamanda şu da mı? O zaman x artı yirmi sekiz eşittir yetmiş altı deriz. Buradan cevabı buluruz. Kaç geliyor? elli iki mi geldi? Şekil bir dikdörtgen D E'ye dikilmiş orada. Önce şunu bir yazalım. Burası kaçtır? dokuz. Burada şu açıyla şu açı birbirine eşit. Burası da doksan derece. O zaman şu açının aynısı nerede vardır? Burada vardır. Evet, şekildeki sarı üçgenle yeşil üçgen o zaman nedir? Benzerdir. doksanın karşısı, evet, doksanın karşısı dokuz. Büyükte doksanın karşısı. Büyük üçgende doksanın karşısı D E. Evet, küçük üçgende noktanın karşısı dört. Büyük ötekinde kaç? sekiz. Sarı ve yeşili karşılaştırdık. O zaman buradan direkt D E uzunluğu kaç geliyor? on sekiz oluyor. Dikdörtgende köşegenin orta noktasına dik inilmiş. Bunu kullanabilmek için hem dik inilmiş hem de ikiye bölüyor. O zaman şurada D E'yi birleştirdiğimizde D E'yi birleştirdiğimizde şurası ne olacak? Açı ortay olacak. Yani bir ikizkenar üçgen olacak. Yani şununla buranın tamamı birbirine eşit. Biz ne arıyoruz? E B uzunluğunu arıyoruz. E B tam şurası. Evet, D E'yi bulursak aynı cevap olacak. Orta nokta onu söyledik. dört, sekiz. Yani şunları bir yazalım. dört, sekizden ne gelir? dört kök beş gelir. O zaman burası iki kök beş yapar. Burası da ne yapar? Evet, burada yine benzerlik var. Nerededir bu benzerlik? Şimdi ben şuradaki açıya alfa dersem, buradaki açı beta olursa tamamı doksan olduğu için buraya tekrar ne kalacak? Alfa. O zaman diklikten dolayı burası da beta olacak. Yine burada benzerlikten e, şu üçgenden bak başladım. Beta'nın karşısı iki kök beş. Bu üçgende beta'nın karşısı dört. Burada bana lazım olan doksanın karşısı E B'yi istiyordu benden. Öteki üçgende doksanın karşısı ne kadar? dört kök beş. Evet, dörtler gider buradan. E B eşittir iki kök beşten ne gelecek? on birim olacak. A F D'nin alanı. A F D yukarısı, şuranın alanı onmuş. A D dört, D C, D C şurası, o da kaçmış? sekiz. Bizden ne istiyor? A E ile E B arasındaki oranı istiyor. Burada F noktasından A D'ye dik inersek neyi bulabilirim? Yüksekliği bulabilirim. Yani dört çarpı H bölü iki kaç eşit olacak? ona. Buradan da H kaç çıktı? beş. Yani şurası bu alan ondu. Uzunluğu ne buldum? beş. Buradaki uzunluk beş ise şöyle devam ettiğim zaman buradaki uzunluk da nedir? üçtür. Şimdi burada sarı renkle gösterdiğim yerde kelebek benzerliği var. Çünkü şunlar da nedir birbirine? Paraleldir. Şunlar birbirine paralel. O zaman ne var? üçe beş oranı var. Yani ne demek bu? Buraya üç K derseniz buraya ne diyeceksiniz? beş K diyeceksiniz. Aynı şekilde şuraya üç A derseniz burası ne olacak? beş A olacak. Evet, biz A E E B oranına geçmeye çalışıyoruz. Şimdi burası doksan. Bu da doksan mı? O zaman burada yeni bir dikdörtgen var. Yani şurası da ne olacak? üç K olacak. Evet. üç K olacak. Demek ki şurası da zaten nedir? beş K'dır. Yani kenarlara paralel çizdik zaten orada. Evet, şimdi bu üç K'larımızı kullanmaya çalışalım. Şimdi de şuradaki benzerlik olayına bakacak olursak burada bir kelebeğimiz var. Burada da ne var? üçe beş oranı var. Yani beşin üçe oranı sekizin neye oranı? Ne yapar bu da? yirmi dört bölü beş. Burası nedir? yirmi dört bölü beş. Tamamı kaç bunun? Tamamı sekiz. sekizden bunu çıkartınca kırk. Ne yaptı? on altı bölü beş mi yaptı? O zaman yirmi dört bölü on altıdan ikisi de sekize bölünür. üç bölü iki ya da iki bölü üç olur. Burada e, A D kenarını A B kenarında dört ile beş ile orantılı demiş. Yani şurası beş K ise burası ne kadardır? dört K'dır. D E boyunca katlamış. D E boyunca katladık. Bu buraya geldi. Şu uzunlukla şu uzunluk ne oldu? Birbirine eşit oldu. Burada da açı ortayımız oluştu. Evet. Başka ne vardı? Katladık. Şuradaki açı ortayımızı da gösterelim. Şimdi biz bunu katladığımız zaman o zaman beş K buraya geldi mi? beş K buraya gelince üç K burası oldu. Buradan e, yan tarafa geçiyoruz. O zaman burası nedir? iki K. Şimdi burada e, şu, üç, şu üçgenlerin alanları aynı. Dolayısıyla şurada benzerlik yapacağız. Çünkü şuradaki açıya alfa dersem buradaki açı da nedir? Alfadır. Şuradaki diklikten dolayı, şunların dik olmasından dolayı. Alfanın karşısı üç K. Burada alfanın karşısı kim oluyor? B E oluyor. Burada doksanın karşısı, onu bir geçelim. Diğer açının karşısı dört K. O zaman buradaki diğer açı, o da kimi getiriyor? iki K'yı getiriyor. Buradan B E eşittir. Şunlar sadeleşince üç bölü iki K oldu. Evet, nereyi bulduk? Şurayı bulduk. üç bölü iki K. Tamamı dört K. Tamamı dört K olduğuna göre dört K'dan bunu çıkarttığımızda burası da ne yapar? beş bölü iki K yapar. O zaman şu iki alan birbirine eşit olacağına göre burası işte ya da burada çarptık, ikiye böldük. Ne oldu? yirmi beş bölü dört K kare oldu değil mi? Bizden ne istiyor? A üssü E D. A üssü E D işte bu. Yani yirmi beş bölü dört. Diğer taraftan dikdörtgenin alanı, dikdörtgenin alanı da yirmi. Burada sadeleştirme yaptığımızda şuna şu gidecek. İkisi de beşe bölünecek. beş bölü kaç gelecek? on altı gelecek. Kenar uzunlukları üç ve dört olan dikdörtgen ne yapılmış? Katlanmış ve köşegenler üzerine gelmiş.
Ne diyor burada? B üssü ve D arasındaki mesafe. Şimdi şuradaki şekli büyütüyorum. Bakın bunun katlanmadan önceki hali şöyle bir dikdörtgendi. Yani şurayla şunlar nedir? Birbirine eşittir. Şu kenar kaçtı? dört değil mi? O zaman kimi bulduk şu an biz? A, B'yi bulduk değil mi? O zaman bu kaçtır? beş. Şimdi yukarıdaki şekle dönecek olursak köşegen ne kadar? beş. Şimdi köşegen beş ise bu da dört ise o zaman buraya kalan kim? bir. Aynı şekilde yukarıya açarsak katlamayı şu A, D üssünü o da ne yapar? Şuraya denk gelir. Evet, yine aynı şekilde burası dört olduğu için bu sefer de şurası ne kadardır? dört birim. O zaman buraya ne kalır? bir. E, tamamı beş olduğuna göre burası kaç olacak? üç birim olacak. Kenar uzunlukları sekiz ve on olan A B D ve E F G eş dikdörtgenler. O zaman diğerinin de kenar uzunlukları nedir? Aynıdır. Yani şuraya sekiz yazabilir miyim? Burası sekiz. Tamamı şuranın kaç olacak? on olacak. E, o zaman burası kaçtır? altı, sekiz, on. O zaman buraya ne kaldı? dört. Bundan sonrası benzerlik. Kimle kimin arasında? Şu doksan olduğu için bunun karşısı kaç? altı. Bu açının aynısı burada var mı? Bunun karşısı nedir? X. O zaman şuranın karşısı kaç? sekiz. O halde buradaki açının karşısı da kaç olacak? dört. Yani üç mü oldu? Boyutları on on beş olan A, A üssü boyunca katlanınca ne yapmış? K noktası köşegenin üzerine gelmiş değil mi? Şimdi bunun katlanmadan önceki hali şu. O zaman bunlar hakkında bir şey bilmiyoruz. Burası A ise bu da nedir? A'dır. Katlayınca oraya geliyorsa karedir orası. Evet, burası kare. O zaman yukarısı on eksi A oldu mu? O zaman K A üssü. E bu da A kadar değil mi? E bu A ise buranın da on beş olduğunu biliyor muyuz? O zaman A'nın on beşe oranı on eksi A'nın kaça oranı? ona oranı diyeceğiz. Burada sadeleştirmelerimizi yapınca ne gelecek? üç, iki. Evet, ne oluyor? iki A eşittir otuz eksi üç A. O zaman A eşittir otuz bölü iki beş mi yaptı?
Demek ki A B. Evet, otuz bölü beşten ne gelir? altı gelir. Evet, yine bir katlama sorusu. Artık hep aynı tip şuradaki mesele. Şurayı büyüttüm. Nedir? on altı. O zaman şurası kaç oldu? yirmi. Bakın hep aynı şekilde kenarı ne yapıyoruz? Başka bir yere taşıyoruz. on altı, yirmi nedir? on ikidir burası da. E bura on iki olunca aşağıya ne kaldı? sekiz kaldı. Bizden ne istiyor? Taralı bölgenin alanını. O zaman K üssü B'yi bulacağım. Şimdi K üssü B'yi bulmak için şurada benzerlik yapacağız. Yani yine şuradaki açı alfa kadar olsa bu ne olacak? Alfa kadar olacak. İşte burası beta kadarsa burası da ne olacak? Beta. Evet. Alfanın karşısı şurada bilmiyorum. O yüzden direkt beta'nın karşısıyla başlıyorum. Beta'nın karşısı on altı. Aşağıda beta'nın karşısı kaç? sekiz. Burada doksanın karşısı yukarıda yirmi ise aşağıda ne olacak? on olması gerekiyor. Yani şurası kaç olacak? on olacak. Evet. Ben onu niye hesapladım? Bunu devam ettirirsek bire iki oranı var. on altı ise burası da şey, on iki ise burası da altı mı olur? E pardon, şey için hesaplamıştık bunu. E, dik üçgenin alanı soruyordu çünkü. Bu da on çarpı yirmi bölü ikiden cevap nedir? yüz olur. Dikdörtgende A B A E'nin nesi verilmiş? beşte biri verilmiş. Yani şuna A dersem burası dört A mı oluyor? Tamamı beş A olduğu için. Diğer taraftan B C C F'nin üç katıymış. Yani B dersem tamamı şuraya ne kalacak? iki B kalacak. Evet, neyi soruyor bize? Dikdörtgen alanı, taralı bölgenin alanını vermiş. Alan parçalaması yapıyoruz. Üçgenlere bölerek alanı oluşturacağım. Şimdi ilk işim C ile E'yi birleştirdim. Şimdi C ile E'yi birleştirdiğimde buranın alanına A desem buranın alanı ne yapacak? iki A yapacak. bire ikiden dolayı. Sonra buranın alanı kaç oldu şimdi? üç A. Bu sefer de burası kaç? dört A. Burada da evet nedir? E, dört A'ya ne düşmüş? üç A düşmüş. A'ya ne düşer? üç bölü dört düşer. O zaman şurası ne olacak? üç A bölü dört olacak. O zaman taralı alan ne oluyor? üç A bölü dört ile A'yı toplayınca yedi A bölü dört oluyor. Bu da kaça eşitmiş? otuz beşe eşit.
otuz beşe eşit. O zaman şunları sadeleştirirsek A eşittir. Ne geldi? yirmi geldi. Bizden ne istiyor? Dikdörtgenin bütün alanını istiyor. Biz şu an alanı ne yaptık? Yarıladık. O zaman A'yı da biliyoruz. Buradan tüm alanı artık bulabilirsiniz.